Ay, kuvvet kalmamış. Bu tatlı biber salçası, bu domates salçası. Türkiye'den aldım. Hazır. Hazır güzel değil ama ne yapacağız? Başka çaremiz yok. Evet. Kuşbaşı şöyle 20 dakika, yarım saat kısık ateşte kaynattım biraz suyla. Yumuşadılar. Zaten yumuşak et. Kızardıktan sonra İki tane orta boy soğan, yani şöyle küçük, o kadar büyük değil ama orta soğan kavuruyorum ve 4 diş sarımsak koydum. Beraber kızartıyorum. Koku mis gibi geldi. Yani et kokusu hiç yok. Evet. Şimdi nerede kaşık? Bir kaşık alalım efendim. Bir kaşık, yani dolu değil. Tatlı biber salçası. Tabii ki 2 kaşık domates salçası. Domates salçası alır bamya. Şimdi beraber kızartalım etle beraber. Biraz domates salçası tuzlu. Ben tuzunu koydum. Kaya tuzu koydum içine. Oh, mis gibi de domates biber salçası koktu. Kızarttım beraber. Süper sotelendi. Yine elektrikli tavayla yapıyorum. Ben balıkları kızartmıştım. Balıklar çok güzel yani. Balık etrafa hiç sıçramadan olmuştur. Şimdi biraz sıçradı şimdi ya. Evet, şimdi haşladığımız bamya, kuru bamya, ben kendim kuruttum Türkiye'de. Ve içinde biraz kurutulmuş şey var. Biber var. Şey yok, biber değil de. Yeşil fasulye var. Karma içine koyuyorum. Biraz tuzla, biraz limon tuzu koydum. Böyle haşladım. Az bir şey. Dağılmasın diye ve dağılmadı. Çok güzel. Muhteşem oldu. Ay, bunu açacağım. Hava dışarıda bir tuhaf. Yemek kaynıyor diye içeride buhar bir çoğalıyor. Bir basınç var dışarıda acayip. Ay, gözlerim doldu. Ana. Heh.
Evet, hepsini almışımdır. Fasulye var. Yeşil taze fasulyeyi de kuruttum Türkiye'de. Biraz. Biz severiz kurutulmuş yeni yiyecekleri. Evet çocuklar, şimdi ben bunu hazırlayayım, sonra bir daha çekim yaparım. Evet, bamyayı koydum. Şimdi beraber etle, sosuyla kavuruyorum az bir şey bamyayı. Sonradan çok kaynatılmış değil de sıcak su koyacağım üzerine. Evet, her şeyi tamam, suyu da tamam. Çünkü daha çok kaynayacak, yavaş kısık ateşte. Çünkü daha bamyalar tam ben haşlamadım, yani böyle yumuşak yapmadım. Biraz kaynattım, böyle 10 dakika kadar. Çünkü sosuyla, etiyle kaynarsa daha lezzetli olur, içine girer. Piştikten sonra bir daha çekerim. Evet, tadına baktım suyunu. Her şeyi mükemmel.